Çiğdem.
Ezgi, ben çok beğenemedim seni bugün. Bir de saçların kısa aslında kaynaktan çok daha güzel ama sen yeteri kadar güzel kullanamıyorsun gibi geliyor.
Tabii ki.
Böyle saçında bir kirli kirli bir görüntü mesela, daha bir düz.
Şu an dağınık dağınık bir görüntü yaptık.
Yani dağınık mı yapma. Ayşenur da kısa kullanıyor ama onda daha çok modern mi kullanıyor, daha mı güzel kullanıyor? Alternatifin çokken bence daha kötü göstermek için sanki uğraşıyorsun o saçını. Hani yüzün bence çok kötü saçların şu anda.
Şu an kötü mü? Özellikle dağınık yaptık.
Ya bilmiyorum rengin renk bilmiyorum yani biraz tuhaf geliyor bana.
Ben çok beğenmiştim, bilmiyorum. Şu an düşmüş olabilir. Rengi mi?
Ya bilmiyorum ya bilmiyorum.
Ya hayır, açık açık yorum yapsana.
<laughs> Böyle yeşil gibi yani ne bileyim.
Hayır ya, yeşil değil.
Tabii altı sarı.
Yeşil mi?
Çünkü aktı o boya iyice.
Üstüne aktı o.
Aktıkça o yeşerdi filan. Devamlı tazelemen gerekiyor sanırım.
Evet, sürekli yenilemen lazım o boyayı.
Daha bir hafta olduğu için.
Ben stylingini bugün beğenmedim. O çorapların çok böyle bana kötü geldi. Daha uzun olsaydı belki daha iyidir, bilmiyorum. Ama senin bu vücudunu da hani saçın gibi hani ziyan ediyorsun gibi geliyor.
Ay bu cümleden bıktım, gerçekten bıktım ya.
Gerçekten ben buna katılmak istemiyordum ama yani bilmiyorum, o bacağında o çorap ki
Üf. Ziyan etmek ne demek yani? Hani böyle bir vücudu anlamadım yani.
hani kıskanılası güzel.
Bunu bir türlü çözemedim ben yani.
Hani daha böyle gümbür gümbür yürüsen.
Çok zayıfladığım için çok dar şeyler giymiyorum.
Hani senin vücudun çok böyle aman aman çok sporlara değil de böyle daha maskülen, feminen.
Hoşuma gitmiyor.
Yani feminen yaptığında ama spor da çok salaş olmuyor.
İşte şık istiyorsunuz, anlıyorum. Bunu söylerken hep.
Ben bu kadar salaşta Gülşah yapabiliyor diye düşünüyorum. Hani o çorapları, o yırtık tişörtleri.
Yo, o da o farklı yapıyor. Yani Gülşah yapabiliyor diye şimdi hiçbirimiz böyle bir şey yapmayalım mı?
Yok tabii ki deneyeceğiz ama hani insan ister istemez bu sefer benzer tarzı görünce kıyaslamak durumunda kalıyor. Senin de çok iyi olduğun çok güzel yanların var yani yaptığın zaman.
Tamam, Gülşah daha iyi olabilir.
Yani o da ayrı bir şey. Ama bu tarzı ben sende sevmiyorum. Yani bilmiyorum.
Nasıl değerlendiriyorsun Ezgi Çiğdem'in yorumunu?
Yani kıyaslanması normal zaten. Burada yapılan bir şeyleri başkasıyla kıyaslıyoruz.
Yok, sadece Gülşah'la ilgili olan kısmını demiyorum. Genel olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Ya ben onu...
Yani genel olarak bilmiyorum, çok genel konuşuyor.
Genel mi? Sadece seninle ilgili konuştu.
Hayır hayır, benimle ilgili genel. Yani hani ekstra ne yapmam gerektiğine dair
Ben onunla konuşmuştum mesela elemeye çıkacağı hafta. Söyleyeyim mi? Konuştuk hani.
söyle canım.
Senin vücudunu güzel kullan dedim. Çünkü çok avantajlı bir vücudun var. Yani bir şey, küçücük bir şey, bir parça bir şey bile giysen öyle bir yürürsün ki baktırırsın kendine. Kapatma kendini demiştim ben. Bilmiyorum doğru ya da yanlış. Daha bir özgüvenli duruyorsun o zaman diye.
Yok, ben şu sebeple sordum. Bence daha kibar, Daha incitmeden,
Aa, tabii ki evet böyle
yani eleştirme anlamında gerçekten hem istediğini söyledi hem de eleştirisini yaptı bu anlamda.
olumlu eleştiriyor. Olumsuz bir şeyi olumlu kendi de söylemişti.
Ama yine de böyle bir tavır olmasına rağmen belki artık bu birikimle ilgili bir şey, yine bir tepki veriyorsun.
Tepki veriyorum çünkü ben o cümleden dolayı tepki veriyorum. Onun eleştirisinden dolayı değil.
Hani kıskanılası böyle fidan gibi bir vücudun var ya, işte herkes onu belki görmek istiyordur.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Herkes vücuduna...
Hani bende olsa ben neler giyerim havası olur ya insanda.
İşte bak hani öyle bir şey değil. Yani ben mesela kendim örnek veriyorum demiyorum ki Adriana Lima gibi bir vücudum olsa neler giyerim. Hiç ağzımdan hayatımda böyle bir cümle çıkmadı yani. Hani bu cümle bana çok ilginç geliyor. Herkes kendi vücuduna göre.
Bak şimdi ben kendi vücudumu zaten
Yani hani uzun boylu olmak, yani benim de eksiklerim var, anladın mı? Hani ben de feminen dar şeyler hani hoşuma gitmiyor.
senin yarı feminen maskülen ben çok seviyorum sende ve onu çeşitlendirdiğin zaman yine ben bak şimdi ben Ayşe Nur'a demiştim ki hep siyah giyiyorsun ama çeşitlendiriyorsun.
Yani hani yine elbise giyeceğim, üstüne ceket giyeceğim.
Sende de o tarzın çeşitlenmeleri çok güzel duruyor. Çok aşırı sporun da bir şeyi olabilir ama sen onları beceremiyorsun sanki. Hani daha güzel yapabilirsin. Sen yaratıcısın aslında.
Ya taşıyamıyor olabilirim böyle şeyleri. Hani yakışmıyor olabilir.
Deniyor tabii ki de, o da ayrı bir şey ama. Ama saçını mesela böyle yapınca o saçını bir şey yap. Yani saçını da salaş yapma. Bir tarafın çok salıksa bir tarafını güzel daha yapabilirsin. Makyajını yapabilirsin, saçını daha derli toplu. O zaman o salaşlık çok göze kirli kirli gelmez yani.
Ben bizim sezonumuzda saçımın alt kısmını
Çiğdem bir hijyene takılmış burada.
Yo yo, <laughs> çok krepe var, yeşil, yani kirlenmiş bir saç gibi duruyor.
Şaka yapıyorum.
Yani.
Ayşenur.
Ya ben bir şey daha söylemek istiyorum. Feminen bir görüntü olması için illa vücut hatlarının ona müsait olması gerekmiyor ki. Yani burada dümdüz...
feminenlikten dolayı demedim ben, dar şeyler giydiğim zaman dedim.
Mesela sen sürekli böyle erkekvari kıyafetler giyiyorsun. Maskülen tarzda geliyorsun ama sürekli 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 bunu yapıyorsun. Ben sende şimdi böyle...
Yo, çok elbise ve etek giydim.
Hayır, sen sürekli elbise dediğin senin tayt giyiyorsun, taytın üstüne kazak çekiyorsun.
Bu maskülen değil yalnız. Gerçekten futbol maçı.
Ya onu bir kere yaptım Ayşenur ya.
Şu an yine erkekvari, efemine birazcık hareketlerin de böyle. Ve bunu böyle göstermemek senin elinde bak.
Hareketlerim de öyle.
Sen kendini şartlıyorsun, diyorsun ki benden olmaz. Bunu yaptığın için yanlış yapıyorsun ki sen de çok güzel bir tarza bürünebilirsin. <laughs> Ya ben sende öyle şeyler hayal ediyorum ki şu an bana burada izin verseler ben seni öyle bir hale getiririm ki aa oluyormuş dersin. Ama sen kendini şartlandırdığın için...
Ayşenur stilistliğe başladı artık.
Styling.
Hayır, sen kendini şartlandırdığın için saçınla da ilgilenmiyorsun.
Ayşenur sen elen beni giydir.
Ya
Ne dersin?
Şimdi gibi duruyor.
ben saçımı böyle bir model yaptım. Bu ilgilenmiyorum anlamına gelmiyor.
Bak ama o model olmamış.
Bu model yani dağınık görünüyor olabilir.
Ben şu an 4 gündür aynı saçı görüyor gibiyim sende böyle hani. Ya boyattığından beri saçın bu modeldeymiş gibi. Bir kere şöyle bir topladığını hatırlıyorum orada burada.
Evindeki mankenlere benzetecek.
Onun dışında
Yok, galada topuzu var.
Ya daha bir hayır yaptım.
hep böyle hatırlıyorum.
Ben bunu şekillere de soktum yani gayet.
Çünkü Ben seni hep böyle kıyafetlerle hatırlıyorum.
Evet.
Mikili minili bir tane palto giymiştin aynı böyle. Bu da armalı cinsinden olan. Bir tane giymiştin yağmurluk gibi yine siyah kapşonlu mapşonlu. Ben seni hep böyle hatırlıyorum.
Yo.
Hep böyle.
Kapşonlu bir şey giymiyorum.
Ben senin üzerinde böyle çok bir kere gördüm ya, bayıldım o. Bir tane yırtmaçlıyla bir tane dekolteli bir bluzun vardı ve gerçekten beğenmiştim. Bir tek onu hatırlıyorum seninle ilgili, başka hiçbir şey kalmadı aklımda. Çünkü hep aynı tarzda giyiniyorsun.
Sen mankenlerini giydirdiğin gibi bir gün giydirsene Ezgi'yi.
Hayır ama ben diyor giyinemiyorum diyor, olmuyor diyor.
Giyinemiyorum değil, beğenmiyorum.
Kendini şartlandırıyor, denemeye korkuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Fiziği en güzel olan sensin derken biz sana bunu övgü olarak söylemiyoruz.
Evet.
Hani gerçekten bu görünen bir şey. Hani senin fizik açısından üstün oldun. Hani ne yakışmıyor pardon, hani herkese olup da sana olmayan ne var, ben onu anlamadım yani.
Yani dekolte giydiğinde de güzel oluyor. Ben de. Denemelisin.
O tarz bir şeyleri pek yakıştırmıyorum üstüme diyorum.
Söylesene.
Ama bu maskülen de değil.
Peki Ezgi, sen kendi sezonunda bu ve benzeri şeyleri çok giydin.
Kendini erkekmiş gibi gösteriyor ya.
Evet, elbise etek çok giydim.
Evet, burada niye giymiyorsun?
Ya yaz sezonuyla kış sezonu bana çok tezat geliyor.
Ne diyorsun Ayşe?
Yani yazın daha çok hakikaten elbise etek hani çok var. Çok böyle farklı giyilebilecek uçuş uçuş.
Hatırlatıp durma Gülşah.
Yani kışın daha çok çoraplarla falan hani çizmelerle ayakkabı sıkıntısı oluyor. Elbiseler ve eteklerle. Yani sürekli
Yani şimdi geldik, sonbahardayız, kışa giriyoruz diye giyecek bir şey bulamadığın için mi oluyor?
yok, hayır.
He.
Yani uygun, kendime uygun elbise, etek hani çok sık derecede ya hoşuma gitmiyor böyle.
Gardırobunda da mı yok?
Var. Giydim ya.
Evet giydin de yani kendi sezonundaki tarzınla şimdiki arasında fark var ki yarışmacı arkadaşlarım böyle bir eleştiri yapıyor. Peki neyse İlbige'ye soralım.
En sevdiğim ayakkabılar onlar. Cırcırtlarını açsaydın daha güzel dururdu. Biraz daha ince gösterirdi bileklerini. Bir de çorap boyun yanlış geldi. Ya daha yukarıda ya da biraz daha aşağıda olsaydı daha güzel gözükürdü. Ceketine bayıldım. Ayrıca çok merak ediyorum, neden bu kadar maskülenliğe takıksınız? Yani neden sürekli bir bayan maskülen giyinemez?
Bence.
Duymuyorum.
Maskülen örnek var yanımızda.
Feminen de giyinebiliyor.
Nurcan da çok sık masküleni kullanıyor ve ayrıca feminen de olabiliyor Ayşenur'un dediği gibi. Ama temiz bir tarz görüyoruz. Şimdi ben Ezgi'ye baktığımda temiz bir tarzdan ziyade bir şey görmüyorum.
Nurcan'ı övmeniz de yani her seferinde.
Hani bana bir kere denmişti ya, bir şey giyiyorsun ceket, içine düz bir styling yapıyorsun diye. Hani akılda kalacak bir şey görmüyorum ve Çiğdem'e de katılıyorum. Böyle temiz temiz durmuyorsun Ezgi. Ayrıca ben başka bir şey söyleyeceğim. İlgi
Bir saniye bekle, İlbige bitirsin.
Dur İlbige konusu.
de öyle kaldı.
Diyorum ama ya içindeki beyazı beğenmedim de yırttığın için.
Evet.
Düz olsaydı daha çok beğenirdim. Maskülenlik gayet yakışıyor bence ki çok maskülen değilsin şu anda.
Ya bu maskülen mi Öykü Hanım? Gerçekten soruyorum. Hani bu maskülen bir tarz mı?
Ben cevaplamayayım.
Yani bu bence...
Jüriye soralım.
Halı saha konsepti falan yani maskülen.
Yani biraz maskülen evet, bol giyindiği için ama çok da maskülen gözükmüyor aslında ve gayet güzel gözüküyor.
Ya.
Değil.
Feminen gözüküyor.
Evet, tişörtü beğenmedin.
Evet, tişört beğenmedim sadece.
Ayşegül.
Bunu neden söylüyorum biliyor musun?
Renk
Sen Ezgi olduğun için. Başka biri olsa söylemezdim. <laughs> Şu an hayır. Daha önce uyarıldın ama taktığın çanta Gülşah'ın ve
Öneleme.
Evet.
Gülşah ya niye söyleyeceğim al size ne?
Ya söylesin.
Hayır söylemek istiyorum. Bunun üzerine bir tek sen uyarıldın. Hani başkası olsa yo hiçbir şekilde yapmadık biliyor musun?
Ama hepiniz yapıyorsunuz ve ben uyarıldım.
Bak ben o çantayı bir şey söyleyeceğim, bir sus da dinle.
Yapıyorsunuz Ayşegül, yapıyorsunuz.
Ben o çantayı sen takmadan çok önce küçük bir çanta bulamıyorum diye takmıştım. Ama ben birinden bir şey isterken satın alma taraftarıyım hep. Mesela dün Nihal'in çantasını çok beğenmiştim. Aldığı fiyatı söyledi. Alabilir miyim dedim ama almadım sonra. Ama mesela bunun üzerinde sen durulduğun için söylüyorum sana. Sana bunu söylendi ama sen hala başkalarının bir şeyle çıkıyorsun podyuma. Ha sanki çok uçan bir tarzla geliyorsun da buraya eksik parçan sadece o çanta.
Evet çıktım.
Yani bunu uyarıldığın halde yapman da bana birazcık burayı sallamıyorsun gibi geliyor.
Ay ne alakası var?
Ne alakası var değil yani, ihtiyaç duymuş olabilir ama kombinimizi tamamlamak için günlerimiz var diye düşünüyorum.
İhtiyaç duymuştur.
Ve o üzerindeki giydiğin,
Çantam var Ayşegül burada.
var, uyduramamış.
o zaman onu taksaydın. O zaman onu taksaydın.
Şu an bunu söylemen de yani.
Bunun üzerinde bir tek sen duruldun, anladın mı? Bu böyle kavga kıyamet.
Ya evet ben burada günah keçisi ilan edilen bendim.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu
Ezgi.
Efendim.
Ne günah keçisi?
Evet çünkü herkes yapıyordu burada bunu ve benim üzerimden.
Evet, aldığım parçadan burada saatlerce üzerine jüri konuştu.
Evet.
2 metre çizme alıyorsun diye yani.
Evet herkes alıyor.
kimse artık almıyor bana göre.
Ya evet, çizmeden bahsediyoruz.
Yıldız var.
Günah keçisi diye burada
Alan varsa da
Görüyorum.
şimdi
sen olmamalıydın alan. Çünkü bu konu senin üzerinde duruldu ve sen bunu bir kere yapmamıştın.
Aldım Ayşegül.
Ben sonra duydum. Emel'in...
Almam gerekti aldım.
Ne?
Almam gerekti aldım.
Bana göre almaman gerekiyordu. Çünkü sen olduğun için. Başkası olsa ilgilendirmezdi beni. Eksik bir parçası olsa, çok zor durumda kalsa da ilgilendirmez. Ama sen almamalıydın mesela.
Aldım.
Aldın, yanlış yap.
çantayı herkes alıyor. Şimdi çanta aynı eleştiriyi kaldıracak bir paylaşım değil. Ama çizmeye baktığın zaman zaten vücudun yarısı.
Bence Ezgi'nin bir şey alması o konuya gidiyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. O aldığın, üzerine giydiğin şey daha önce böyle bol bir şey giymiştin. O zaten bir mağazada satılıyor ve vitrinde de böyle bir şekilde satılıyor. İçine kattığın hiçbir şey yok. Evet, birinci haftada, ikinci haftada, üçüncü haftada bunları yapıyorduk bence ama artık yakışmamış. Saçın da hiç güzel olmamış. Beğenmedim.
Teker teker gelin yani gerçekten.
Teker teker gelin derken ben tek başıma geliyorum.
Sen de hatta sen teker tek tek gel yani.
Ben tek başıma geliyorum.
Bir geliyorsun bir daha geliyorsun.
Eleştiri kaldıramıyorsan All Star'a gelmeseydin.
Şimdi iki dakika ne alakası var?
Tarzına güvenmiyorsan All Star'a gelmeseydin mesela.
Onunla ne alakası var? Şu an onunla ne alakası var Ayşegül?
Çok alakası var.
Eleştiri kaldıramıyorsunla ne
Burada teker teker gelin denilebilecek bir durum.
Ayşegül bir dinler misin?
alakası var ya?
Teker teker gelin denilebilecek bir durum yok yani.
Ben sana eleştiri yapma mı diyorum?
Teker teker gelin ne demek? Kaldıramıyorum yani demek değil mi?
Yo hayır.
Ben bunun başka mantıkla bakamıyorum.
Tane tane konuş da demek anlamına geliyor olabilir Ayşegül.
Teker teker gelin diyor. Gelin, anlamadın sen de.
Tamam, bir anda fazla kötü yorum duyduğu için kullanmış olabilir.
Bana ne? Ben onların şey değilim ki. Ben onlarla aynı yorum yapmıyorum ki.
Benden ya madem sana ne o zaman hakikaten sana ne yani?
Başkalarının yorumundan bana ne? Senin şu anki tarzını yorumlamaktan bana ne değil. Rakibimsin. Çok güzel çatır çatır yorumlarım.
İşte diyorum ki ben de bir kere zaten yorumladın, dön bir daha yorumladın. Şimdi tekrar yorumla.
Yo, hiç yorumlamadım. Bir kere söz hakkı aldım.
2 dakika sonra tekrar yorumla Ayşegül.
Şu an konuşuyorum. Hafıza kaybı mı var? Şu an konuşuyorum seninle.
Hı hı.
Allah Allah.
Peki hazır mısın Ezgi?
Hazırım.
Geçebilirsin. Ezgi Ünal, ayakkabı 310 lira, çorap 25 lira, çanta 100 lira, şort 50 lira, tişört 30 lira, süet 70 lira, ceket 200 lira.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Yediniz bitirdiniz birbirinizi.
Oluyor öyle.
Şimdi sana gelince, sen bu emanetçiliği çok seviyorsun.
Ya hayır, almam gerekti gerçekten. Emanetçiliği sevmiyorum yani.
Ama olmaz yani, ben seni ikaz ettim, seni yakaladım. Seni ispiyon ettiler, seni yakaladım. Ta ki buraya kadar bir çizmeydi. Bir daha olmasın dedik değil mi?
Evet.
Yani dedik ki bir gözlüğünü alabilir. Bir minik bir küpesini alabilir bir şey. Ama yani artık hakikaten yapmayın ya. Yapmayın çocuklar bu kadarını da. Ya da biz duymayalım bunu. Biz duymayalım.
Ya zaten birçoğunu duymuyorsunuz.
<coughs> O zaman sen de söyle.
Yani
Kim alıyorsa sen.
ya zaten bundan sonra ben her şeyi söyleyeceğim burada. Onu anladım yani.
Aa söyle tabii yani, söylememen hata zaten.
Ama söylediğim zaman da bana uyan bir şey değil. Sonuçta beni çok alakadar etmiyor diye ben hani arkadaşım zor durumda kaldığı için onun yani sonuçta yardım edilmiş bir şey.
Bak veren de suçlu.
Ben hani onun üzerine bir şey söyleyemem diye ben açık vermiyordum.
Bak veren de suçlu, alan da suçlu. O zaman not kırmıştık, yine kırarız. Kimse yapmasın ya da ifşa edin artık.
Edeceğim.
Lütfen.